Qani qizim, navlaz o'tdingizlar. Bu navi? Bu navi? Ko'rsat.
Kababa.
Bu Karbobo. O'tir, o'tir, o'tir. O'tirib ko'rsat. Bu navi?
Hı?
Bu navi?
Ece.
Archami? Ha, bu navi? Bu.
Hı?
Bu navi bu?
Katası.
Xaltasimi?
Bu katası.
Xaltasi Karbobo archa. Ertaroq o'tib beribsan yangi yildan oldin, a? Endi bu navi, bular, bular, bular.
Hava.
E, bu navi, bu navi, bu navi.
Bu? Hı?
Nima bu?
Anne tato.
Nima odi nima?
Bu anne tato.
Tushundim, odi bor-ku buni, sen haydab yuribsan-ku buni.
Ajabi.
Velosiped. Bu nima bu?
Bu mu?
He.
Şuşka.
Cho'chqa.
Pardon.
<laughs> Cho'chqa chetadi? Cho'chqa. Chetadi, chetadi.
Şuşka.
<laughs> Bu cho'chqani cho'ta g'o'z cho'chqadan xiylagan-ku ba. G'o'z cho'chqa. Sichqon ham o'xshab ketadi bir yondan, cho'chqa ham o'xshab ketadi. <laughs>